Evet çocuklar, ikinci dersimizle kaldığımız yerden şimdi devam edeceğiz. Yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuz çevremiz temiz. Hemen açıklayıcı bilgimizle başlayalım ve etkinliklerimize devam edelim. Çevremiz temiz. Doğayı korumak ve çevremizi temiz tutmak için. Doğayı korumak ve çevremizi temiz tutmak için. Doğanın ne demek olduğunu bir önceki dersimizde söylemiştik çocuklar. Evet, çevremizi temiz tutmak için yerlere çöp atmamalıyız. Yerlere çöp atmamalıyız. Evet, doğa neydi çocuklar? Canlı varlıkların, canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ve yaşamsal faaliyetlerin de gerçekleştiği alana biz ne diyorduk çocuklar? Doğa diyorduk, değil mi? Bazen bu doğa alanlarının içerisinde sular, akarsular, ağaçlar, insanların yapmış olduğu evler, binalar da olabilir. Ama genel olarak insan elinin değmediği, oluşumuna insanların bir müdahalesi olmadığı yerlere genellikle doğa, tabiat diyoruz. Mesela bir orman alanı. Doğa olarak nitelendirebiliriz. Evet. Yerlere çöp atmamalıyız. Birinci kuralımızı yazmış. Sadece yerler mi? Hayır. Çöpü atmamız gereken yerler dışında hiçbir yere çöp atmamalıyız ya da bırakmamalıyız, değil mi? Bu sınıf içerisinde de geçerli. Masalarımızın üzeri, sıralarımızın altı, sınıfımızın yeri, aynı şekilde evlerimiz için de geçerli, değil mi? Evlerimizde de çöpleri koyduğumuz yerler, kutular, çöp kutuları var, değil mi? Evdeki bulunan halıların üzerine ya da eşyaların üzerine de çöplerimizi bırakmamamız gerekiyor, değil mi? Sadece yer olarak düşünmüyoruz bunu. Evet. Geri dönüşümü olan malzemeleri geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Geri dönüşümü olan malzemeleri, hemen şuraya dikkat edin çocuklar. Yeri gelmişken malzemeleri diyor. Hatta kırmızıyla yazalım ya da farklı bir renkle fark edilsin. Ne olsun? Maviye aldık. Çizdik kelimenin altını. Malzemeleri diyor. Burada Türkçe dersine de bir dokunuş yapalım. Şurada malzemeleri sözcüğünün yazımına dikkat edin çocuklar. Malzemeleri değil, malzemeleri değil. Şuraya yazalım.
Evet. Malzeme değil. Tamam mı? Bu yanlış. Ne var burada? L harfini görüyorsunuz. Malzemeleri. Tamam? Malzemeleri geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Geri dönüşüm kutularına atmalıyız. Evet. Ormanlık alanlarda ateş yakmamalıyız. Çok tehlikeli bir davranış değil mi? Bütün ormana zarar verip yok olmasına sebep olabiliriz. Kesinlikle böyle bir davranış yapmıyoruz. Bazen piknik alanlarına gidiliyor ve bu piknik alanlarında ateş yakma ihtiyacı duyulabiliyor. Diyelim ki uygun bir yerde yaktın. Çocuklar olarak zaten bunu siz yapamazsınız. Büyükleriniz yapacak bunu. Uygun bir alanda yakıldı diyelim. Mutlaka ve mutlaka söndüğünden, söndürüldüğünden emin olunması gerekiyor. Zaten orman alanlarında bunu yapmak kesinlikle ve kesinlikle yanlış bir davranış, yapılmaması gerekiyor. Diyelim ki piknik alanlarında yapılan bir durum olduğu zaman da mutlaka kontrol altında yapılması gerekiyor ve söndürüldüğünden emin olunması gerekiyor. Evet. Ateş yakmamalıyız. Pilleri toprağa atmamalıyız. Pilleri toprağa atmamalıyız. Öğretmenim pilde ne var ki çocuklar? Pilin içerisinde çeşitli kimyasal zararlı maddeler bulunmaktadır. Peki öğretmenim biz bunları kullanıyoruz. Evet, kontrollü bir şekilde kullanıyoruz. Mesela akmış piller kesinlikle vücutla, deriyle temas etmemeli, dokunmamalıyız. Her kimyasal madde öğretmenim zararlı mıdır? Her kimyasal madde zararlı olmayabilir ama oranlarına göre, kullanılan yerlere göre zararlı olma olasılığı daha yüksek. Hayatımızda, yaşamımızda kimyasal maddeleri çeşitli alanlarda kullanıyoruz. Mesela deterjanlarımızın içerisinde kimyasal maddeler var. Büyüklerin kullanması ve kontrollü bir şekilde kullanması gerekiyor değil mi? Çocukların bu deterjanlarla temas etmemesi gerekiyor. Çünkü onların ciltleri daha hassas ve daha tahriş olmaya yönelik, narin oldukları için, daha yaşları küçük olduğu için büyüklerinin kontrolü altında kullansalar bile kullanmaları gerekiyor. Kontrol edilmesi gerekiyor. Her şeyin bir dozajı var. Her şeyin bir sınırı var. Sınırını aştığınız zaman hem kendinize hem doğaya, çevreye ve diğer canlılara zarar verebilirsiniz çocuklar. Her şey bir kontrol altında yapılmalıdır. Evet, pillerin içerisindeki kimyasal maddeler de çocuklar toprak altında da toprağa zarar vererek toprak altında yaşayan canlılara da zarar veriyor. Aynı şekilde o alanda yetiştirilecek, diyelim ki bir tarım alanı, o alanda yetiştirilecek ürünlerin oluşmamasına, yetişmemesini de sağlıyor. Yani onlara da zarar veriyor. Sebep oluyor, sağlıyor demeyelim, sebep oluyor. Aynı şekilde toprağın verimini de düşürüyor. İçerisindeki kimyasal maddelerden sebep o toprak artık verimsiz bir toprak haline gelebiliyor. O yüzden pilleri doğaya kontrolsüz bir şekilde bırakmıyoruz. Geri dönüşüm kutularına, onlar için ayrılan geri dönüşüm kutularına kullandıktan sonra bırakıyoruz çocuklar. Evet. Fidan dikmeliyiz. Fidan dikmeliyiz. Evet çocuklar. Biz doğada ağaçları çeşitli amaçlar içerisinde de kullanıyoruz değil mi? Ağaçlardan çeşitli alanlar içinde faydalanıyoruz. Nedir mesela? Evimizdeki mobilyalar, mobilyaların yapımı için kullandığımız kitaplarımız ve defterlerimizin yapımı için ağaçlar ham madde durumundadır. Yani ağaçtan elde edilir. Ana kaynağı, kullandığımız bu araç ve gereçlerin ana kaynağı ağaçtır çocuklar. Tabii ki bunlar için özellikle yetiştirilen ağaçlar da var. Bu kullandığımız araç ve gereçler için özellikle yetiştirilen ağaçlar da var. Ama biz sorumluluğumuzu yerine getirip kullandığımız ağaç kadar her yıl yerine yenisini dikmeliyiz değil mi? Eğer bu davranışı sergilemezsek ne olacak? Hem hayati fonksiyonlarımız için nefes alabilmemiz için doğanın akciğerleriydi değil mi? Ağaçlar, ormanlar doğanın akciğerleriydi. Bizim de onlara ihtiyacımız vardı. Dengeli bir şekilde ne demiştik? Doğada her şey bir denge halindeydi demiştik. Eğer çevremizdeki ağaçlar ve bitkiler azalırsa insanlar ve diğer hayvanlar, canlılar da ne olacaktı? Zarar görecekti. Canlı ağaçlar kuşların, kelebeklerin neyi? Evleri değil mi? Sincapların, bazı böceklerin neyi? Evleri. Evet, doğa bir denge içerisinde kullandığımız, ihtiyacımız için kullandığımız ağaçlar kadar her sene yenilerini ne yapmamız gerekiyor? Dikmemiz gerekiyor. Bizim onlara ihtiyacımız var. Evet, fidan dikmeliyiz. Birinci soru, birinci açıklama bölüm. Verilen sözcükleri cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olacak şekilde yazalım. Evet çocuklar, sözcüklerimize bakalım.
Canlıları, çevre, doğayı, sağlığı. Evet, şimdi cümlelerimizi okuyup uygun olan alanlara yazacağız. Nokta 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 kirliliğini önlemek için duyarlı olmalıyız. Evet, ne kirliliğini önlemek için duyarlı olmalıyız çocuklar? Hemen bakalım. Çevre kirliliğini. Evet, çocuklar çevre kirliliğini önlemek için duyarlı olmalıyız cümlesinde cümlemizin başı ilk sözcüğü yoktu değil mi? İlk sözcüğü yoktu. Geçen dersimizde, Türkçe dersimizde biz ne demiştik? Cümleye başlarken nasıl başlıyorduk? Büyük harf ile başlıyorduk. Sakın etkinliklerinizi kitaplarınızda yaparken küçük harf ile başlayıp yazmayın. Büyük harf. Çevre kirliliğini önlemek için duyarlı olmalıyız. Diğer cümlemiz. Çevre kirliliği sadece insanları değil, diğer nokta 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 da etkiler. Neyi etkiler çocuklar? Canlıları etkiler değil mi? Çevre kirliliği sadece insanları değil, diğer canlıları da etkiler. Çevre içerisinde bulunduğumuz alan. Canlı varlıklar, cansız varlıklar, insanların oluşturduğu binalar, yapılar, doğanın hep bir arada, bitkilerin, ağaçların hep bir arada bulunduğu alana insanların hayati faaliyetlerini, sosyal faaliyetlerini yaptıkları, gerçekleştirdikleri alana biz ne diyoruz? Çevre diyoruz değil mi? Çevre, evet. Çevre kirliliği sadece insanlara değil, o çevrede bulunan canlı ve cansız varlıklara zarar verir çocuklar. Zarar verir. Evet. Bir diğer boşluğumuz nokta nokta ve çevreyi temiz tutmak görevimizdir. Nokta nokta ve çevreyi temiz tutmak görevimizdir. Evet, cümlenin başında boşluk var değil mi? Cümle başında eksik bir sözcük var. Dikkat edeceğiz hemen oradan. Evet. Yapalım. Doğayı ve çevreyi. Doğayı kullandık. Kalemimizi alalım. Doğayı kullandık. Canlıları kullandık çocuklar. Evet. Çevreyi de kullandık. Üstünü çizelim ki görebilirsiniz. Doğayı ve çevreyi temiz tutmak görevimizdir. Görevimizdir. Bu bizim sorumluluğumuzdur çocuklar. Ben yapmayayım, o yapmasın, öbürü yapmasın. Ne olacak? Tamamen denge ve düzen bozulacak. Artık yaşanılabilir bir çevreye ne olacağız? Sahip olamayacağız değil mi? Doğamızı tahrip etmiş, yıpratmış, berbat hale getirmiş olacağız. Peki bu doğa ve çevre içerisinde canlı ve cansız varlıklar bir arada yaşayabilecekler mi? Hayır öğretmenim, yaşayamayacaklar. O yüzden bize düşen görevi yerine getirmemiz gerekiyor. Devam edelim. Çevre temizliği tüm canlıların nokta nokta için önemlidir. Evet, çevre temizliği tüm canlıların neyi için önemlidir çocuklar? Sağlığı için önemlidir. Evet. Ne demiştik bir önceki dersimizde? <laughs> Yeteri kadar temiz havayı eğer insanlar olarak, insan olarak düşünelim, insanlar olarak soluyamazsak ne oluruz? Hastalanırız değil mi? Zarar görmüş oluruz, hastalanırız. Bu bir. Aynı şekilde bu hayvanlar için de geçerli, onlar için de geçerli. Onlar da hastalanıp ne olabilirler? Yaşamlarını kaybedebilirler. Peki biz doğa içerisinde, denge içerisinde yaşıyor muyduk? Yaşıyorduk. Peki bir hayvan türünün azalması insanların zararına olabilir mi? Evet, olabilir. İnsanların zararına olabilir. Bir önceki dersimizde ne demiştik? Tavukların azalması bir böcek türünün artmasına sebep olmuştu. Zarar veriyordu. Ya da diyelim ki şöyle düşünün. İnekler azaldı ya da koyunlar azaldı. Denge bozuldu. Süt elde edebilir miyiz? Hayır. Yağ elde edebilir miyiz? Hayır. Yoğurt elde edebilir miyiz? Hayır. Etinden faydalanabilir miyiz? Gıda olarak tüketebilir miyiz? Hayır. Düzen bozuldu, denge bozuldu değil mi? O yüzden çevremize, doğaya, hayvanlara, diğer canlılara karşı duyarlı davranmamız gerekiyor çocuklar. Evet. Devam edelim. Aşağıdaki görsellerden doğamızı kirletebilecek olanları ne diyor? İşaretleyelim diyor. Doğamızı, çevremizi kirletecek olan görselleri işaretleyelim diyor çocuklar. Hemen bakalım. Birinci görselimizde kız çocuğu ne yapıyor? Elindeki kullandığı bir içecek kutusu sanırsam. Onun atığını ne yapıyor? Şu işaret çocuklar. Geri dönüşüm işareti, geri dönüşüm kutusuna atıyor. Elindeki sanki metal bir atık, metal atıklar için belirlenmiş geri dönüşüm alanına bırakıyor çocuklar. Peki ne diyordu bize? Kirletebilecek olanları işaretleyelim diyordu. Kirletebilecek bir şey mi? Hayır. Duyarlı davranıyor. Diğer görselimize bakalım. Çöpleri doğaya kontrolsüz bir şekilde ne yapmışlar? Bırakmışlar. Çöpler için oluşturulan alana değil de Buldukları yere bırakmışlar. Buldukları alana bırakmışlar. Doğru bir davranış mı? Hayır, tabii ki yanlış bir davranış. Hemen biz şöyle bir işaretleyelim. Diğer görselimize bakalım. Çocuklar, doğa dediğimiz alan işte. İnsan elinin değmediği. İnsan elinin değmediği. Oluşumu hemen şöyle alalım. Oluşumunda insan elinin değmediği. Öğretmenim ağaçları acaba insanlar dikmiş olabilir mi? Olabilir ama tohumların yayılmasından ve toprak altında kendiliğinden tabii ki bu konuda Yüce Yarabbim yardım ediyor. Ve kendisi oluşumunda kendisi sorumlu oluyor ve bu şekilde doğanın bu doğa görüntüsüne ulaşıyor. İnsan katkısı var mı? Bir ağaç var mı? Bir bina var mı? Bir köprü var mı? Yok. Değil mi? İnsan eli değmemiş görünüyor. Doğa. Peki burada zararlı bir davranış, hareket var mı? Yok. O yüzden işaretlemiyoruz. Diğer görselimiz, hemen bakalım. Fabrika bacalarından çıkan zararlı gazlar. Evet. Fabrika bacalarından çıkan zararlı gazlar çocuklar havanın içerisindeki gazların oranına, oksijene zarar verir, azaltır ve canlılar için ihtiyaç olan gazlar azalır çocuklar, zarar görür. Bu kontrolsüz bir davranıştır. Bunu engellemek için fabrika bacalarına filtre denilen bir aracın takılması gerekiyor. Burada da bir zararlı, kontrolsüz bir davranış örneği var. Evet, diğeri çocuk okul koridorunda ne yapıyor? Yerlere çöp atıyor, değil mi? Yanlış bir davranış. Bir diğeri çöpünü çöp kutusuna atıyor. Doğru bir davranış sergilemiş çocuklar. Hemen baktık. Tikleri attı kitabımızda ve bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Büyütelim.
Evet. Aşağıdaki soruları yanıtlayalım diyor. Okulumuzu temiz tutmak için neler yapmalıyız? Evet, okulumuzu temiz tutmak için neler yapmalıyız? Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ne yapmalıyız? Yerlere çöp atmamalıyız. Başka aklınıza gelen? Yerlere çöp atmamalı, okul eşyalarına zarar vermemeliyiz. Okul eşyalarına zarar vermemeliyiz. Bir sonraki yıl aynı verimlilikle o araç ve gereçlere bizim neyimiz var? İhtiyacımız var, değil mi? Verimli bir şekilde kullanabilmek için o araç ve gereçlerin, eşyaların yıpranmaması, bozulmaması gerekiyor, kırılmaması gerekiyor ve sizden sonraki öğrencilerin de kullanımına fırsat vermeniz gerekiyor çocuklar. Eşyalara zarar vermemeliyiz. Evet. Bir diğer soru, dondurma yedikten sonra etrafımızda çöp kovası yoksa dondurma ambalajını ne yapmalıyız? Ben ne yapıyorum mesela? Hemen onu böyle kirli kısmını içe gelecek şekilde kıvırıyorum, katlıyorum, çantama koyuyorum. Sonra uygun bir alan bulduktan sonra çöp kutusunu görünce çıkarıp çöp kutusuna ne yapıyoruz? Atıyoruz değil mi? Hemen ne demiş? Yanımızda taşıyıp çöp kovası görünce atmalıyız diyor. Evet, doğaya kontrolsüz bir şekilde, kontrol derken yani ona ayrılmış alana bırakmak yerine çevrene bırakmak. Rahatlıkla etrafa atıp bırakabilmek. Kontrolsüz budur çocuklar, tamam mı? Çöp kovasına atmanız gerekiyor. Çöpleri onlar için bırakılmış, ayrılmış alanlara ayırmanız gerekiyor. Evet. Diğer, ormanlarımızı temiz tutmak için ne yapmalıyız? Evet. Ormanlarımızı temiz tutmak için ne yapmalıyız? Yine aynı şekilde ormanlara bazen gezi amaçlı gidilebiliyor. Eğlence amaçlı gidilebiliyor. Çöplerimizi kesinlikle ormana atmıyoruz değil mi? Ormana bırakmıyoruz. Ateş yakmıyoruz. Evet, ağaçlara, bitkilere zarar vermiyoruz. Bunlar ormanda yapmamız gereken davranışlar, kurallar. Piknik yaptığımızda çöplerimizi toplamalıyız. Evet, kesinlikle yerlere bırakıp dönmüyoruz. Kullandığın eşyaların atıklarını, çöplerini toplayıp çöp kutusuna atman gerekiyor. Çevre kirliliği hangi olumsuz sonuçlara yol açar? Evet, çevre kirliliği hangi olumsuz sonuçlara yol açar? Çocuklar, çevre kirliliği insanlara ve diğer canlılara zarar verir değil mi? İnsanlara ve diğer canlılara, çevreye, doğaya zarar verir. Hastalıklara sebep olur. Doğanın dengesi bozulur. Hemen bakalım. Canlılara zarar verir, dünyamızı kirletir, yaşam kalitemizi düşürür. Yaşam kalitemizi düşürür. Hemen ilerleyelim.
Aşağıdaki davranışları inceleyelim. Yanlış olan davranışın doğrusunu yazalım diyor çocuklar. Evet. Çocuklar, ben sözel olarak ifade edeceğim. Siz kitaplarınızda boşluklara, uygun alanlara kendi düşüncelerinizi de ekleyerek tamamlayın. Evet. Hemen bakalım, aşağıdaki davranışları inceleyelim. Yanlış olan davranışın doğrusunu yazalım. Çocuk ne yapıyor? Okul koridorunda çöplerini yerlere atıyor değil mi? Bu davranış yanlış bir davranış. Ne diyebiliriz? Çöpleri çöp yerlere değil de çöp kutusuna atması gerekiyor. Aynı zamanda bu davranışı sergileyen diğer arkadaşlarını da uyarması gerekiyor değil mi? Yanlış bir davranış gösteriyor burada. Evet, bir diğer görsel, hemen bakıyoruz. Çocuklar, bir çadır var. Demek ki bir piknik kamp alanı ve etrafta da dağılmış eşyalar var. Kullanılan eşyalar. Yine bir ateş yakılmış ve etrafında da tutuşabilecek, yanabilecek eşyalar var değil mi? Evet, buradaki daha yanlış davranışlar ise kontrolsüz bir şekilde, düzensiz bir şekilde piknik ve kamp yapılması, eşyaların doğaya atıkların, bak yenilmiş bir ne var burada? Elmanın atığı var değil mi? Atıkların doğaya bırakılması ve ateşin yakılması olumsuz bir davranıştır. Olumsuz davranışlara örnektir. Ne yapılması gerekiyor? Daha dikkatli, düzenli ve kamp piknik kurallarına uygun olacak şekilde piknik kamp yapılması gerekiyor. Evet, diğer görselimiz çocuklar, burası bir sanırsam plaj. Suların, deniz suyunun içerisinde neler var? Atıklar var. Plastik maddeler atılmış. Aynı şekilde kumların üzerinde de çöpler var. Yine bir yanlış davranışa örnek olarak gösterilmiş. Ne yapmamız gerekiyor? Aynı şekilde kullanılan eşyaların atıkları, çöpler nedir? Çevreye, doğaya, bu görsel için söyleyebilirsek suya, denize ve kumsala bırakılmamalı diyebiliriz. Aynı şekilde bir diğer görselimiz yine kontrolsüz bir davranış örneği sergilenmiş. Çöpler yerde, çöp kutuların bulunduğu alanda yerlere çöp bırakılmış. Çocuklar, çöplerin çöp kutusuna atılması ne yapılıyor? Gerekiyor değil mi? Çöpleri uygun alanlara bırakmamız gerekiyor. Atıkları kontrolsüz bir şekilde doğaya bırakmamamız gerekiyor sevgili çocuklar. Evet öğrencilerim, sevgili çocuklarım, bugünkü hayat bilgisi dersimizde burada tamamlamış oluyoruz. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.